Harikasın. Tuttum seni. Beraber. <coughs> Kollarını hafif düşür. Su bizi kaldırdığında. Evet. Kaldırmadan suya bırak kollarını. Kaldırma. Kafayı düşür. Çok güzel. Çok iyi. Boyuna bakalım mı? Çok sıkma. Biraz gevşet Murat. Gevşet. Çok güzel. Birazcık daha. Harikasın. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Boynu unutma, tamam mı dostum? Boynu unutma. Beraber boyuna bir daha bakalım. İşte bu dostum. Harikasın. Bileklere bak. Çok güzel. Murat bu sefer daha iyi gevşedi. Çok daha iyi gevşedik, tamam mı? Beraber omuzlardan bakıyorum. Harikasın dostum. Buraları falan sıkma. Gevşet buraları beraber. Kendin kontrol edeceksin boynunu. Hadi. Hadi beraber kontrol et kendini. Çok sıkıyorsun. Gevşet. İşte bu. Çok güzel Murat. Birazcık daha dostum. Gevşetebilir misin? Sal boynunu. Harikasın. Harikasın. Çok güzel gidiyorsun. Omuzları gevşet. Mükemmelsin adamım. Mükemmelsin. Bak kollar ne güzel. Kendini kaldırmaya başladı. Biraz önce çözemediğin işi şimdi çözüyorsun değil mi? Omuzları biraz daha gevşet. Bu senin yeteneğin, tamam mı? Aynı frekansların dostum. Burası güzel. Omuzlar çok güzel. Tamam mı? Harikasın. Kontrol amaçlı bir çek alacağım. Çek. Gördüm. Mükemmel. Çok güzel çek verdin adamım. Gördüm. Çok iyi. Murat mükemmel. Bir daha kontrol et kendini. Kafa çok güzel. Omuzlardan kontrol et kendini. Harikasın. Çek. Gördüm. Süpersin. Kafayı düşürelim Murat. Çok iyi. Çok iyi gidiyorsun. Düşünceni kontrol edip atıyorsun en mutlu olduğun yere. Beraber bu enerjinin içindeyiz, tamam mı seninle? Çek. Gördüm. Çok güzel Murat. Mükemmel gidiyorsun. üç dakika. Kasılma üç dakika, gördün mü? on saniye sonra şamandırayı alacağım seni. Bir çek ver. Gördüm. Harikasın Murat. Şimdi yavaşça sağ elini getir.
Kalkma. Tut o koltuktan. Çok güzel. Soldan. <clears throat> Harika. Çek ve ittir. Üç buçuğa gelmek üzeresin. Kafayı düşür. İttir şamandırayı. Bir daha yap aynı hareketi düzgünce. Çok güzel. Kafayı düşür. Çok iyi. Üç otuz çıkma. Ayaklarını topla. Bekle Murat. Sağ elini koy. Üç kırk. Sağ elini sol elini koy. İşte bu senin şu anda anın, tamam mı? Kafayı çıkartma. Beş. Çıkartma. Üç kırk beş. on saniye gider miyiz? Çık. Vazgeçtim. Çok güzel, üç kırk yedi. Toparlan. Toparlanmanı bitir. Tut. Çok güzel. Çek. Çok güzel. Çek. Çok güzel. Bir daha. <clears throat> Ne haber? Harikasın. Çak. Bak. <laughs> Hayır. Eksikler var. Biliyorum. Söylemene gerek yok. Burnuna su girdi. Ee, gevşerkenki rahatlığını bozdu ama ona rağmen üç kırk yedi. Zaten buradayız. Evet. Murat, bir tebrik alalım. Gel bakalım. <laughs> Evet. Personal best bir tane daha geldi. E, sınıfın üstüne üç sporcumuz da çıktı ama. Çak kardeşim. Harikasın abi.